Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad erselna ila semud ehahum saliha en i'budullaha feizahum ferikani yahtasimun. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerimiz, mübarek cuma geceniz hayırlı olsun. Mübarek gecede bu akşamki sohbetimiz Hazreti Salih Aleyhisselam ve Semud kavminin akıbetinden bahsedeceğiz. Bize örnek olsun diye söyleyeceğiz. Çünkü bizler de insanoğlu olarak çok fazla iyi durumda değiliz. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'inde Neml Suresi 45. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Andolsun biz Allah'a kulluk edin diye uyarması için Semud kavmine kardeşleri Salih'i peygamber olarak göndermiştik. Bir de ne görsün? Onlar birbirleriyle çekişen iki tane grup olmuşlar. Evet, böyle söylüyor Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'inde. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Salih Şam ile Hicaz arasında bir yurt olan Hicr ashabına gönderilmiştir. Burada yaşayan milletin adı da Semud milleti, Semud kavmi. Diğer adıyla Ashabul Hicr, yani Hicr halkı idi. Evet, Semud milleti kayaları oymuş, tepelere saraylar kurmuştu. Ovalara inmiş, köşkler dizmişlerdi. Taş oymacılığının en şaheser örneklerini Semud kavmi yapmıştı. Ayrıca bol servetleri parlak ve göz alıcı bahçelere ve akarsulara da sahiptiler bu adamlar. Yani anlayacağın keyifleri yerindeymiş de akıllı da bir milletmişler. Ancak tevhid inancını, yani Allah'ın bir olduğunu unutup Allah'a ortak koşmuşlar kardeşlerimiz. Kendi elleriyle yaptıkları putlara tapar hale gelmişler bunlar. Bu Semud kavmi. Salih Aleyhisselam onlara Allah'ın nimetlerini hatırlatarak kurtuluş ve saadet yolunu gösterdi kardeşlerimiz. Putlara tapmayı engellemeye çalıştı. Ve bakın Kur'an-ı Kerim'inde Yüce Mevla, ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diyor Salih Aleyhisselam o millete. Evet, Şuara suresi 143 ve 145. ayet-i kerimeler. Böyle söylüyor.
Ey kavmim diyor sonra Şuayb Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam. Ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yok. O sizi yeryüzünden, topraktan yarattı ve sizi oranın insan size onun da imanında orada görevli ve buna donanımlı kıldı. Yani nasıl topraktan yarattıysa o topraktan da donanımlı kıldı sizleri diyor Salih Aleyhisselam. Öyleyse ondan bağışlanma dileyin. Sonra da ona tövbe edin. Şüphesiz Rabbin yakındır ve dualara cevap verendir diyor. Salih Aleyhisselam böyle söylüyor efendim kavmine, kıymetli kardeşim. Ancak insanların çoğu Hazreti Salih'in kendilerine verdiği tüm öğütlere yüz çevirerek onu yalanlıyorlar. Onu sihirbaz olmakla itham ediyorlar. Babalarının dinini terk etmekle itham ediyorlar. Ve istemediklerini, işte biz bu dini terk etmek istemiyoruz, işte biz bu putlara tapmak istiyoruz, sen bize engel oluyorsun, yine kıyamet ve hesap günü olacağı düşüncesini de reddederek Salih Aleyhisselam'la alay ediyorlar kardeşlerimiz. Yurtlarından kovmaya çalışıyorlar Salih Aleyhisselam. Kıymetli kardeşlerim, bunun üzerine Salih Peygamber şöyle dedi onlara: Andolsun ben size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ettim ve size nasihatte bulundum. Fakat siz nasihat edenleri sevmiyorsunuz dedi. Evet, Araf suresi 79'da. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Salih kavmini hak yola yöneltebilmek için ciddi bir mücadele verdi. Ancak Hazreti Salih'in uyarılarına aldırış etmeyen Semud milleti sapıklıklar içinde yüzmeye devam etti. Üstelik bir de Hazreti Salih Aleyhisselam'dan kendisinin doğruluğuna tanıklık edecek bir mucize getirmesini istediler. Eğer sen peygambersen o zaman bize bir mucize getir bakalım dediler. Kıymetli kardeşlerim. O da onlara deve mucizesini getirdi kardeşlerimiz. Mucize olarak getirilen deve Hazreti Salih Aleyhisselam'ın doğruluğunu gösteren birçok büyük alametler vardı bu devede. Çünkü deve sert bir kayanın içinden çıkmıştı. Kayanın nasıl yarıldığını ve içinden hamile bir devenin çıktığını gözleriyle onlar görmüşlerdi. Evet, bu şekilde. Sert bir kayanın içerisinden çıkıyor, hamile bir deve. Kaya yarılıyor, içinden çıkıyor. Bunu da gördükleri halde. Kıymetli kardeşlerim, İstedikleri mucize gelmişti onlara. Şaştılar. Salih peygamberi aciz bırakmak istemişlerdi. Kendileri aciz kaldılar. Ancak bu mucize inanmalarına yetmedi kardeşlerimiz. Salih Aleyhisselam milletinden devenin serbestçe otlamasının teminini ve kendi sularından ona su vermelerini istedi. Aksi halde Allah'ın azabının kendilerine geleceğini söyledi. Bu deveyi sulayın, bu deveyi bakın bu deveye dedi Salih Aleyhisselam. Bütün bunlara rağmen nasihat kabul etmeyen, isyan ile taşkınlığın gözlerini kör ettiği, Allah'ın davetini kabul etmekten kaçıp kulaklarını sağır kıldığı zorbalar deveyi öldürmekten başka bir şey düşünmüyorlardı. Ve çabucak onu boğazlamak istiyorlardı. Nitekim bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılmaktadır. Bu anlattığımız olayı bakın Kur'an-ı Kerim Hud suresi 67 ve 68'de şöyle söylüyor. Diyor ki, nihayet deveyi kestiler. Rablerinin emrine karşı geldiler. Ve ey Salih, sen eğer dediğin gibi peygamberlerden isen haydi bizi tehdit ettiğin azabı getir dediler. Derken onları o kuvvetli sarsıntı yakaladı da yurtlarında yüzüstü hareketsiz çöke kaldılar. Araf suresi 78-77 kardeşlerimiz. Evet, o anda Allah Teala öyle deyince Salih peygambere o anda Allah Teala depremle onları yüzüstü bıraktı kardeşlerimiz. Evet, sonraki ayeti kerimede zulmedenleri o korkunç uğultu ses yakaladı da yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Sanki orada hiç yaşamamışlardı. Biliniz ki Semud kavmi Rablerini inkar etti. Yine biliniz ki Semud kavmi Allah'ın rahmetinden uzaklaştı. Hud suresi 67-68'de Allah böyle söylüyor. Kıymetli kardeşlerim, Semud milletini bir çığlık alıp götürdü. Fakat Salih'e inananlar kurtulmuştu. Helak emrimiz geldiğinde Salih'i ve beraberindeki iman etmiş olanları tarafımızdan bir rahmetle helakten ve o günün rezilliğinden kurtardık. Yani Salih peygamber ve ona inananlar o azaptan kurtuldu. İnanmayanlar o azaba yakalandı. Yüzüstü kaldılar kardeşlerimiz. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir diyor Allah Teala Hud suresi 16-17. ayet-i kerimelerde. Yani bunlar hep ayette sabit kardeşlerimiz. Salih peygamber Semud kavmiyle bayağı bir mücadele yaptı. Ama Semud kavmi kaybetti kardeşlerimiz. Tabi Salih peygamber inananlar ve kendisi ailesiyle beraber o eziyetten kurtuldu kardeşlerimiz. Semud milletinden geriye kalan ise harabe bir şehir, çökmüş evler, alınacak ders ve ibretler var kardeşlerimiz. Selam Salih'e, selam Allah'a inanan bütün mümin kardeşlerimize olsun kardeşlerimiz diyoruz. Evet, onun için bunu niye anlattım bu dersi derseniz, bu derse Allah korusun şu anda insanoğlu öyle bir hale geldi ki, yani bu dersin daha büyüğünü, daha bir azabın daha büyüğünü hak etmeye başladılar. Yani şurada Bir avuç ülkede bir sürü insan öldürüyorlar, bir sürü bebek öldürüyorlar, bir sürü masum insan öldürüyorlar. Efendim silahsız insanları bombalıyorlar çadırlarında, yok ediyorlar. Ama insanoğlu sesini çıkarmıyor. Allah Teala bilmiyorum. Allah affetsin, Allah bizi korusun da hakikaten Allah Teala bizi azabından da korusun. İnsanoğlu da bu azabı hak ediyoruz yani. Çünkü bir avuç insana sahip çıkamıyoruz Müslümanlar.